Ünlü şarkıcı Demet Akalın'ın en acı günü aldığı acı haberle adeta yıkıldı. Ünlü şarkıcı Demet Akalın Gölcük'te yaşayan kuzeni Hakan Kılıç'ın KOAH nedeniyle yaşamını yitirdiğini sosyal medya hesabı üzerinden duyurdu. Demet Akalın acı haberi takipçileriyle paylaşarak duygularını ifade etti. Ünlü şarkıcı Demet Akalın Gölcük'te yaşayan kuzeni Hakan Kılıç'ın hayatını kaybettiğini sosyal medya hesabına yaptığı paylaşımla duyurdu. Paylaşımında dağ gibi Hakan abim gitti, teyzemin emaneti gitti ifadelerine yer veren Demet Akalın acısını takipçileriyle paylaştı. Edinilen bilgilere göre KOAH hastası olan Hakan Kılıç 22 Mayıs'ta evinde aniden rahatsızlandı. Atak geçiren Kılıç kendi imkanlarıyla 112 acil çağrı merkezini arayarak yardım istedi. İlk müdahalenin ardından Gölcük Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Kılıç burada Gebze'deki bir hastaneye sevk edildi. Yoğun bakımda tedavi altına alınan Kılıç doktorların tüm çabalarına rağmen kurtarılamadı. Hakan Kılıç'ın cenazesi bugün ikindi namazına mütakip Gölcük Merkez Camii'nde kılınacak cenaze namazının ardından toprağa verilecek. Demet Akalın yaptığı paylaşımda acı haberi duyurdu. Akalın Gölcük'te yaşayan kuzeni Hakan Kılıç'ın KOAH nedeniyle yaşamını yitirdiğini açıkladı. Sosyal medya üzerinden hesabından paylaşım yapan Demet Akalın, "Ah dağ gibi Hakan'ım abim gitti, teyzemin emaneti gitti" ifadelerini kullandı. Ünlü şarkıcı Demet Akalın'ın en acı günü aldığı acı haberle adeta yıkıldı. Ünlü şarkıcı Demet Akalın Gölcük'te yaşayan kuzeni Hakan Kılıç'ın KOAH nedeniyle yaşamını yitirdiğini sosyal medya hesabı üzerinden duyurdu. Demet Akalın acı haberi takipçileriyle paylaşarak duygularını ifade etti. Ünlü şarkıcı Demet Akalın Gölcük'te yaşayan kuzeni Hakan Kılıç'ın hayatını kaybettiğini sosyal medya hesabına yaptığı paylaşımla duyurdu. Paylaşımında dağ gibi Hakan abim gitti, teyzemin emaneti gitti ifadelerine yer veren Demet Akalın acısını takipçileriyle paylaştı. Edinilen bilgilere göre KOAH hastası olan Hakan Kılıç 22 Mayıs'ta evinde aniden rahatsızlandı. Atak geçiren Kılıç kendi imkanlarıyla 112 acil çağrı merkezini arayarak yardım istedi. İlk müdahalenin ardından Gölcük Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Kılıç burada Gebze'deki bir hastaneye sevk edildi. Yoğun bakımda tedavi altına alınan Kılıç doktorların tüm çabalarına rağmen kurtarılamadı. Hakan Kılıç'ın cenazesi bugün ikindi namazına mütakip Gölcük Merkez Camii'nde kılınacak cenaze namazının ardından toprağa verilecek. Demet Akalın yaptığı paylaşımda acı haberi duyurdu. Akalın Gölcük'te yaşayan kuzeni Hakan Kılıç'ın KOAH nedeniyle yaşamını yitirdiğini açıkladı. Sosyal medya üzerinden hesabından paylaşım yapan Demet Akalın, "Ah dağ gibi Hakan'ım abim gitti, teyzemin emaneti gitti" ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.